Selamun aleyküm beyler. Bugün de güzel Midyat'tan güzel bir kümese gelmişiz. Medeni abinin yanına gelmişiz beyler. Kuşlarının çoğunu bakın uçurmuş, çoğunu damızlığa çekmiş. Medeni abimiz kendisi Midyatlıdır. Şimdi birazdan kuşlarını anlatacak. Abimizi dinleyelim beyler. Kuş sahibini dinleyelim. Kuşunu en iyi bilen kuş sahibidir beyler. Şimdi Medeni abi, buradaki kuşların abi kaç kaç soydan gelir, kaç yıllık ve neler yapar abi. Böyle abilerimize dön kameraya anlat abi.
Abi on on beş yıllık kuşları bendedir abi.
Evet abi.
Abi yirmi yirmi beş metre çıkarlar. on on beş taklayla çıkarlar.
Maşallah.
Ee, yedi altı taklayla inerler abi.
altı yedi taklayla yerine iner.
Evet abi.
Maşallah abi.
Evet.
Uçum saatleri kaçtır abi?
Bir buçuk saat, iki saate yakın uçuyorlar abi.
Bir buçuk iki saat.
Evet.
Sefer sayıları nedir Medeni abi?
Abi yirmi me- yirmi sefer yaparlar, yirmi beş sefer yaparlar.
yirmi yirmi beş seferleri var maşallah.
Evet abi.
Bu maviler, benekler hepsi bir soydan geliyor değil mi abi?
Evet abi. Şemiler de aynı şey.
Şemhiler de aynı şekil.
Evet, Yusufler de aynı şey abi.
Yusufiler de. Hepsi bir soydan gelmedir değil mi abi?
Evet abi. Aynen abi.
Şimdi Medeni abi biz bu kuşları istersen sen böyle e, oradan al biz içeriden maksat takım takım bize ver. Böyle çiftli ver bize abi. Abi sen ise hacı abi böyle geç.
Tamam abi.
Kuşları böyle bir çek, he, böyle bir çeksin.
Şurayı da bir en azından bir düzgün bir şekilde bir kuşları da göster abi böyle.
Abi böyle abimiz sürüklesin böyle çeksin abi. Abi sen böyle etrafı da çek, Medeni abimizin yeri böyledir. Abi böyle bir etrafı da çek böyle. Ha. Böyle Medeni abi günü yeri eski tarihi yerlerdir.
Vallahi kısa kalıyık, kısa kalıyık.
Şimdi şu anda buraya da şu anda buraya da böyle imar vermişler, burayı da bina mina yapmışlar.
<laughs>
Medeni abimizin de zamanı yok. Sağ olsun bu bunlardan bile kaç takım güzel bile getireceğiz maşallah. Evet abi böyle yavaş yavaş gitsinler içeriye doğru.
Ben bekleteyim bir abi.
Yok abi aynı böyle çek içeriye kadar çek abi, devam et abi.
Aynı devam et abi. He, gel abi. Maksat video fazla tut.
Aynen. Yok tutsun abi, sıkıntı yok.
He.
Abilerimiz görsün. Ne var ne yok görsün bile. Abiler kendi bu tarafa ver biraz geri hacı abi kuşlar içeri girsin. Tamam abi. Maşallah. Abi gene inanın gene bir mahzendir böyle patlatmışım. Alan abilerimiz bir xeyrini görsün. Bana görüyorsunuz çoğunluk yavrudur.
Geçin abi, siz geçin içeri, ben arkadan geleyim, geçin abi.
Abi. Çoğunluk yavrudur abi. Hep yavru almış. Maşallah. Abi oda sobası kurmuşuz, biraz daha bize odun verirsen eve götür.
He, hele, he, maşallah. He.
<laughs>
<laughs> Medeni abi.
Zamandan bunlar abi.
<laughs> Hep kuş olmuyor, biraz daha odun götür abi. Maşallah beyler, burası Medeni abinin kümesidir. Medeni abimiz kuşları içeri çekmiş, böyle gördüğünüz gibi yavrular almış abi. Bakın Medeni abimiz diye kardeşim alsınlar götürsünler uçursunlar, biz buradayız.
Evet abi.
on beş yirmi seferleri vardı. yirmi yirmi beş metre otuz metreye kadar oynardı.
sekiz, on, on beş takla bakın burada değil. Oynarlar kuşlarım. Beyler tarihi eser kuşlardır. Birazdan Medeni abimiz bize bunları takım takım verecek. Verdiği kuşlar içinde hangisi genç, hangisi uçuma hazır, hangisi hazır, hangisi hazır, hangisi damızlık. Bunları bize Medeni abimiz tek tek böyle anlatacak. Ona göre siz de geliyor abilerimiz de biz bazen diyoruz ya, mezatta diyoruz ya, aklımıza gelmiyor valla kuş fazla mesela getiriyoruz. on takım, on beş takım getirdiğimiz için hangisi hazır hangisi değil aklımızda kalmıyor. Siz abilerimiz de takip edin. Hazır olup olmadığını Medeni abimiz anlatacak. Ona göre mezatta görüşelim böyle. İstiyorsan abi sen bir böyle videoyu durdur, kafeslerimizi getir bize versin, ondan sonra devam edelim abi. <clears throat> Evet beyler böyle güzel bir takım Medeni abimiz.
Açtım abi.
Abi onu da alalım oraya, dişisini de alalım abi. Dişisini de alalım abi. Medeni abi bu kuşlarımızda hangisi hazırdır?
Abi ikisi de hazırdır.
Evet abi.
Ee, dişi makaslıdır, erkek hazırdır, makaslı değildir. Damızlıktır abi.
Evet abi.
İsteyen erkeği de uçurabilir, dişi de uçurabilir abi.
İsteyen ikisini de uçurabilir.
Evet evet abi, ikisini isteyen ikisi de uçurabilir.
Bu dediğin kuşlardan sekiz on takla on beş yirmi seferleri olur.
Evet abi.
Abi atım var mı bu kuşlardan?
Var abi var.
Yani ikisi de hazırdır. Bir bunlara nefes verecek isteyenler.
Hazır. Aynen aynen. Sadece makaslamışım, damızlık yapmışım ama hazırlardır.
Tamam abi. Dişi makaslı olandır.
Evet. Erkek e, makaslı değildir abi.
Erkek makası da isteyen ikisini de uçurabilir, nefes verebilir.
Aynen. Aynen abi.
Yani sen bu kuşları uçurdu mu adamlara zevk verir mi abi?
Verir verir vermez mi abi ya?
İnşallah abi. Evet beyler böyle güzel bir takım böyle tutalım abi. Medeni.
Açtım abi.
Beyler böyle güzel bir takım da maşallah.
O
Dişi harbiden de maşallah eski bir kuştur. Tamam. Beyler bu erkek, bu da dişi. Evet abi. Böyle Medeni abi bunlar genç midir abi? Bunları uçursunlar mı?
Evet abi bunlar gençtir. Dişi hazırdır abi.
Evet abi dişi hazır.
Evet. Erkek abi yarıdadır.
Yarılı kalmış.
Evet, yarıda kaldı. Bunu tam şey yapamadım. Sonuna getiremedim abi.
Evet abi.
İsteyen arkadaş devam etsin, uçursun onu devam etsin.
Erkek yarımdır, benekli olan erkektir, yarımdır değil mi abi?
Evet. Evet dişi hazırdır.
Dişi makaslamışsın, isteyen kanat versin uçursun.
Evet hazırdır. Aynen abi.
Evet abi bu dişi uçuran arkadaşımız hazırdır ya. Bu dişi ne yapar abi? Örnek vereyim Medeni abi.
Abi çok iyi oynuyor abi.
Çok iyi oynar. Böyle onu da alalım yine buraya abi böyle.
olsun abi, tam biz videoda çektik zaten.
He.
Ne yaptık?
Ne yapar abi ona istiyorsan Medeni abi bir anlat böyle bu dişini oyununu bir anlat abilerimiz bilsin abi.
Abi yirmi yirmi beş metre çıkıyor.
Maşallah abi.
on takla sekiz taklayla çıkıyor abi.
Maşallah abi.
dört beş taklayla iniyor abi.
Maşallah. Kaç seferi var abi dişinin?
yirmi yirmi beş seferi vardı abi.
yirmi yirmi beş sefer maşallah abi. Çok güzel. Abi bunu ya tutak beklet abi kamerayı. Böyle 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 güzel maşallah güzel bir takım da abi abi çekeyim buraya sen. Böyle güzel can çek bilağım biz de videoda görelim. Beyler Medeni abi bunlar nedir abi? Damızlık mıdır bu?
Abi bunlar da damızlıktır abi.
Bunlar damızlık uçurmamışsın.
Evet hiç, hiç uçurmamışım bunları abi.
Hiç uçurmamışsın.
Evet.
Bunların altına mı çalışılacak abi?
Altına çalışsınlar, istersen yavruları alsın uçursunlar abi ama iyi kuşlardır bunlar da aynı soydu.
Bunlar e, yavruları bunların altından düşenler ne yapar Medeni abi?
Aynı abi aynı mesela yirmi yirmi beş metre çıkarlar, altı yedi dakikayla çıkıyorlar.
Maşallah abi.
dört beş takla sekiz takla iniyorlar. Öyle abi.
Maşallah abi. Maşallah.
Aynı soylar bunlar.
Ay bunlara isteyen de nefes verebilir genç kuşlar.
Tabii tabii bunlar da gençtir.
İsteyen de sökebilir kendine.
Evet.
Gençtir abi bunlar.
Çok güzel. Tamam abi, böyle de bir takım abi.
Bekleteyim abi.
Evet beklet abi beklet. Maşallah abi.
Açtım abi.
Böyle güzel bir takım abi maşallah. Abi Medeni abi hangisi tam hazır, hangisi yarım?
Abi erkek hazırdır. Dişi yeni yeni başa geliyor, dama geliyor.
Evet abi.
Erkek hazırdır abi.
Bunlar da aynı şekilde takla metraj, bol taklalı at, atım da var da gel abi bu kuşlarda maşallah.
Aynı abi. Tabii abi. Evet. Var abi var.
Dişi yarım olandır.
Evet. Dişi yarım değil yani yeni yeni geliyor, başa geliyor.
He, yoklamaya gelmiş, dama atmaya başlamış.
Evet. Aynen.
Erkek tam hazır.
Hazırdır. Evet.
Maşallah abi. Erkek makaslıydır sanki.
Evet erkek makaslıdır abi.
Maşallah. Evet böyle böyle de güzel bir takım dumanlımız böyle midyatlı Medeni abimizin kuşlarından. Beklet abi böyle güzel bir takım.
Açtım abi.
Onu al abi. Maşallah. Böyle böyle de erkek dumanlı, dişi toprak olandır. Medeni abi erkek makaslıydı. Bunlar uçmuş mu abi?
Abi bunlar hiç uçurmadım.
Hiç uçurmadı.
Kendi, kendi yavrularımdır makaslamışım öyle kalmışlar abi.
Evet abi. Bunları da alan zaten aynı suydur.
Hmm.
Bunları damızlığa dire çekmişsin.
Tabii abi.
Abi kardeş kardeşlerini izlemişsin.
Evet.
Bunları da damızlığa çekmişsin maşallah.
Evet.
Harbiden güzel bir takımdır maşallah. Erkeğin çok çok iyidir. Maşallah.
Eski soydur abi.
Ee, maşallah. Evet beyler, Medeni abimizin böyle güzel bir takımı da. Dumanlı erkek, toprak dişi. Abi beklet. Vay maşallah. Abi böyle kağıt mavilerine vay maşallah. Dişi yumurtalı, yumurtası kasada beyler, bilginiz de olsun. Abi bunlar hazır mıydı Medeni?
Abi bunlar da damızlıktır.
Evet abi.
Alan arkadaşlar bunların yavruları alsın uçursunlar. Yani inşallah pişmanlar, on numara kuşlardır abi bunlar.
Maşallah. Harbiden maşallah o kadar. Hazır mıydılar abi, uçmuş mu?
Yok yok abi bunlar da makaslamış kendi.
Bunları da makaslamışsın, damızlığa atmışsın maşallah abi.
Evet. Evet abi. Vakitim olmadığı için fazla uçuramıyorum.
Maşallah. Değilsen bunları alan arkadaş altında yavru alsın, gerisine karışmasın abi.
Uçursun abi.
Maşallah çok kuvvetli bir
Aynen öyle abi.
Abi bekleteyim.
takım. Ha abi bekle.
Dişi hafif peştir abi.
Açtım abi. Açtım abi.
Maşallah maşallah. As hafif eser geçirmiş değil mi?
He.
Maşallah.
Ama çok güzel bir kuştur ha.
Abi size tarihi eser bir takım Medeni abiden biz aldık.
Ama bırak, buraya bırak.
Dur abi dur dur. Oraya bir al.
Onu üstüne koy abi.
Maşallah. Bu kuş da uçmuş değil ki zamanında maşallah.
He uçmuş uçmuş.
Abi onu tut ya. Vallahi aşık oldum ona ya. Maşallah. Hele tut abi tut. Bak orada Medeni abi.
Ben bekleteyim. Ya Allah abi.
Maşallah.
He.
Maşallah.
Çok güzel bir takım.
Maşallah.
Erkek o tarafa.
Maşallah diyelim abi maşallah. Dur abi bak erkeği yakalayayım sen onu çek abi, dişiyi çek.
Ama dur erkeği al hele bir ya. Maşallah dişisi çok güzel abi ya.
Maşallah. Abi ancak o kadar olur. Böyle kuş, üf. Aman dur abi dur dur.
Tamam öyle dursun.
Beyler bu takımımız bakın Medeni abi anlatsın kendinize, bu takımı izleyin. Bu takımı dinleyin. Medeni abi sağ olsun bize verdi. Dişi uçmuş ama eser geçirmiş hazırdır.
Hafif eser geçirmiş abi.
Evet abi söyle bakalım.
Dişi sarı gözdür abi.
Tamam abi.
Erkek de abi on numara kuştur.
Makaslamışsın o da hazır.
Evet. Evet abi.
Dur abi tutayım. Maşallah.
Abi bunları alan direkt kafadan damızlık yapsın. Kuşun uçumuna uçumuna da gel. Bu kuşların altından düşene alın çalışın abiciğim. Gerisine de karışmayın. İkisi de hazırdır değil mi Medeni abi?
Evet abi.
Dişi zamanda uçmuş, oynamış, eser geçirmiş. Maşallah ancak o kadar olur. İnanın ancak bu kadar olur. Erkek de hazırdır. Damızlığa ikisini çekmiş. Bilginiz olsun. Bu takımı da alan bir xeyrini görsün abi. Başka da bir şey demiyorum.
Evet abi.
Kapat abi. Maşallah. Abi böyle güzel bir takım daha mavimiz dişi perçemli.
Dişi hazırdır abi.
Dişi hazırdır değil mi abi?
Erkek erkek yeni oynuyordu abi.
Dişi makasıdır.
Yok makası değildir.
Dişi
Dur bakayım abi, makaslar mı? Yok makası değil.
tamam abi. Er, dişi hazırdır.
Evet.
Erkek
Erkek e, isteyen nefes bilir, e, uçurabilir abi.
nefes verip uçurabilir.
Evet.
Genç kuştur.
Evet gençtir abi.
Dişi damızlığa mı çekmişsin yoksa isteyen nefes verip devam etsin mi?
Vallahi yat, yatırmışım abi, isteyen uçurabilir.
İsteyen uçurabilir, gene devam edebilir maşallah.
Evet. Evet.
Beyler diye isteyen ikisine de nefes verip uçurabilir diye dişiyi ben uçurmuşum, oynatmışım, damızlığa çekmişim. Bir erkek gençtir, isteyen devam etsin erkeğe.
Aynen abi.
Maşallah bekle tabi.
Açtım.
Maşallah nedir abi bunlar?
Abi bunlar bunlar da damızlıktır abi. Bunların yavruları uçurmuşum abi.
Hele bu hele bu erkeğe bak ya.
Maşallah.
sekiz takla on taklayla çıkıyorlar abi. yirmi yirmi beş metre çıkıyorlar.
Maşallah.
İnşallah Allah bunlar arkadaşlar hiç pişman olmaz diyor.
Ya harbiden de bu erkek maşallah.
Tarihi eserdir bunlar abi.
Dişisi ayrı güzeldir, erkeği ayrı güzeldir.
İnanın tarihi eser, hem de nasıl tarihi eser.
O mavi çıkar oradan.
Hele bu mavi çıksın buradan. Maşallah. Beyler inanın tarihi eser bir takımdır. İnanın Türkiye çapında arasaz böyle bir takım bulamazsınız. Abimiz diyor bak bunları alan da uçurmasın kardeşim, damızlık yapsın.
Yavrular uçursun abi. Yavrular uçursun.
Diyor bunların yavrularını alsınlar uçursunlar.
Uçursun.
Ya ama kurban olayım Allah'a. Hele şu erkeğin harbiden de ya maşallah var ya maşallah. İnsan bile kuştur abi, tarihi eser. Abi bu takımı da Allah bir xeyrini görsün diye altından düşeni uçursunlar, bize dua etsinler abi.
Abi bekleteyim abi.
Maşallah. Bekle tabi. Beyler son olarak size ikisi de hazır. Tabi bu kuşumuz yeni hedef atlamış. Medeni abi uçurmuş, yeni hedefe girmiş, yoklamaya başlamış diye uzun kaçar, bilginiz olsun. Miski maşallah. Böyle genç bir miski yeni hedefe girmiş abi. Alan buna devam edecek. Bu da mavi erkeğimiz. Bu kuşumuz da yay gibi. Bu kuşumuz da kanadını, kuyruğunu dizdikten sonra abi bu takımı uçurun. Bu takımı uçurun baba. Uçurun, notunu siz verin. Medeni abi diye alan bunlara devam etsin kardeşim. İkisi de genç kuştur.
Genç kuşlar.
Bu perçemli olan erkektir. Bu perçemli hazırdır. Alan diye kanadını, kuyruğunu dizdikten sonra devam etsin. O yavru kızması için de abi diye yeni hedefe çökmüş. Diye alan devam etsin diye uzun metrajlı oynar. Maşallah yay gibi kuşlardır. Abi son olarak bu takımı da size geliyor abilerimize Medeni abiden aldık. Diğerleri hep abi diye yavru almışım, bu yavruları diye ben uçuracağım gene.
Bir de yavruda olan kuşları var, yeni çıkarmış.
Bayağı var, evet evet.
He, bunlar da ona kalacak abimizin kuşlarıdır. Benim güzel abilerim. Yine bir mahseni patlattık. Allah'ın izniyle kral bir kümestir. Emin olun Medeni abi diye alan kardeşim sırf veriyor. Bize de dönüşler olsun diye, uçursunlar bize de dönüş olsun diye. Diye yoksa kolay kolay kardeşim vermeyiz. Abiler bu genç kuşumuzu da alan uçursun. Maşallah ben bu kuşu da çok beğendim. Bu kuşumuz son ikisine gelmiş. Son ikiden sonra bunu makaslayıp abi bak gelen abimize geçen abimize şu son iki telegini makaslayıp abi hem buradan hem buradan son ikisini makaslayıp ilkbaharda kanat verip uçursun. Bu kuşu uçuran arkadaşımız da bakın bu da o mavimiz nerede abi bunun erkeği?
Okey. Orada.
Ver abi o erkeği de. Bakın böyle şu kuşumuzu da şu kuşumuzu da bakın biz daha şu kuşta anlıyorsa şu kuşu makaslayıp toptan sonra uçurun. Bu kuşu özellikle diyeyim izleyin. Bunu böyle bırakayım. Son ikisinde ve bu kuşumuz da böyle kanadı böyle ıslaktır buradan. Bakın burada da ıslaklık var. Şurada da ıslaktır beyler, böyle gördüğünüz gibi kanadı ıslaktır. Böyle biraz yıpranmış bu kuşumuz. Ve bu kuşumuzu da uçuran arkadaş bu kuşu da izlesin, notunu versin. Dönün biz de Medeni abiye dönelim. Bu kümes hakkındaki yorumlarınızı da yapın bir bilelim abi. Benim güzel abilerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın her zaman kalite abi. Bizim yolumuz daha uzundur. Daha Diyarbakır'a gidiyor. iki yüz elli üç yüz kilometre yoldur. Medeni abi son olarak bir şey değilsen abi.
Abi bu kuşları Allah bin hayırları görsünler abi. İnşallah dönüş yaparlar bize.
İnşallah abi.
Evet abi.
İnşallah Medeni abi. Sen aslen Midyatlısın değil abi.
Evet abi. Midyatlıyım abi.
Doğma büyüme buradasın.
Evet abi.
Abi bu tarihleri de siz de geliyor abilerimize yeryüzüne çıkardık. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. YouTube'dan mezatlarımız oluyor. Ahmet Kayran Nuri Özdoğan canlı mezatımız oluyor. Bilginiz olsun mezat YouTube'dan oluyor beyler. Mezatlarımız YouTube'dan oluyor. Beyler ben bu kuşları bence Hacı abi salı gününe atarım. Ben şimdiden salı gününe şey vereyim, gün vereyim. Ben bugünden paylaşayım. Yarın salı günü. Beyler salı günü ben şimdi daha yola gideceğim. Bugün yetiştiremem. Zamanımız yok. Bugün yetiştiremem. Salı günü beyler. Yani yarın akşam. Bugün pazartesidir. Yarın akşam ben bu kuşları, bu tarihi eserleri sizde geliyor abilerime sunacağım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Salı akşamı görüşmek üzere beyler. Akşam saat dokuzda YouTube Ahmet Kayran Nuri Özdoğan Canlı Mezat. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun beyler. Selametle kalın.